Öyle büyük bir alandayız ki demin hani ekrana getirdik, dedik ki karşıya gideceğiz Birgi'ye. Ben zannettim ki çıkacağız 5 dakika sonra gideceğiz. Arabayla yaklaşık bir yarım saat 45 dakika. Bundan sonrasında katırlarla da olabilirdi. Biz yürüyerek gideceğiz. Yine muhteşem bir manzara bize bekliyor. Şahane bir çay içtik. Her şey çok keyifliydi. Şimdi aslında biz hani gördüğümüz yerleri anlatıyoruz ama alan çok büyük bir alan. Bisiklet rotaları var, motosiklet turları var. Yani var oğlu var.
Yürüyüşler var, olta balıkçılığı var.
Yürüyüş, trekking, tırmanış.
Dolayısıyla şunu yapmamız lazım biraz da. Bizim buradaki projenin sağ ayağında sağ olsunlar Nejat hocamlar, Nejat Beyler sahada çalıştılar. Dolayısıyla işin sahada neler yapıldığını, neler ortaya konulduğunu Nejat Bey anlatsın.
Nejat abiyle bizim tanışmamız şöyledir aslında.
<laughs> Evet.
Bir gün ben bir yerde bir sıkıntı yaşadım. Sosyal medyamdan paylaştım. Değil mi? Öyle başladı.
Doğru, doğru, öyle oldu.
Sonra telefon açtı. Ya Mert dedi, nelerle uğraşıyorsun? Bana dedi telefonum bu dedi. Bir yerde bir sıkıntın olursa milli parklarda ara beni çözelim dedi.
Öyle oldu.
Sonra bir abi kardeş dostluğumuz oldu.
Aynen.
Sevgili abi, aslında çok geniş kapsamlı bir rota değil mi?
Yani aslında şöyle, Sayın Dekanımız bahsetti.
Neler var?
Biraz önce de zaten Kerte'ye gittik. Bir salıncak kurulmuş. Harika bir manzara. Ya öyle bir yerdeyiz ki Türkiye'nin en özel yerlerinden birindeyiz. Yani aslında burayı o kadar çok tanıtmak istiyoruz ki. Sebebi şu. Bütün dünya buraya bir kere imreniyor. Neden? Dünyanın en büyük kanyonlarından, en derin kanyonlarından bir tanesi. Her şeyden önce. Bu kanyon 12 kilometre uzunluğunda.
Neler yapabiliriz burada?
Ve burada 1200'lere kadar çıkan yükseklik var. Burada her şeyi yapabiliriz. Burada zaten bir korunan alan var. Çok özel bir korunan alan. Küre Dağları Milli Parkı var. Bizim konumuzsa Kastamonu Turizm Fakültesi'nde hocalarımızla birlikte projemiz Valla Kanyonu ve çevresinde turizm ürünleri elde etmekti. Biz de arkadaşlarımıza, 4 kişilik arkadaşlarımıza bir grup çalıştık. Dedik ki acaba burada neleri canlandırabiliriz? Nasıl daha sistematik hale getirebiliriz? İnsanlar buradan daha çok keyif alsınlar. Her şeyden önce Mert burayı tanısınlar.
Doğru.
Çünkü tanınmayan hiçbir şey sevinmiyor. Sevinmiyor. Özellikle burada florası, faunası, hayvan varlığı her şeyiyle, kanyonuyla, jeolojisiyle, jeomorfolojisiyle, birazdan galiba Ilısu'ya gideceğiz. Oradaki şelalesiyle, kültürüyle, arkeolojisiyle, mağaralarıyla muhteşem bir iklim var, muhteşem bir milli park var. Dolayısıyla biz de oturduk, çalıştık. Burada hemen kısaca özetleyeyim o zaman ben. Biz 6 tane rota çıkardık. 6 tane yürüyüş. İsterseniz buna trekking de diyebilirsiniz. Çeşitli zorluk dereceleri var bunların. Bunları kimlerin yapabileceğini, hangi yaş gruplarının, hangi sağlık durumu olanların hangi kıyafetlerle yapabileceğini belirledik. Ne kadar zamanda yapabileceklerini, uzunluklarını ölçtük. Bunları raporladık. Üstelik bunları haritada Anlattık. Artık harita ellerinde olduğu zaman buraları yürüyecek, buraları rahatlıkla tanıyabilecekler. Buradaki hatta bitki türlerini de tanıyabilecekler bu yürüyüşte. Dolayısıyla bu milli parkın değerini tanıdıkça daha çok anlayacaklar. İki tane de bisiklet rotamız var. Hepsi bu kadar değil. Bunun dışında kanyoning yapılıyor şu anda geleneksel olarak. Biz o yüzden kanyoning işini belediye ile bir STK yapıyor. Biz o işe girmedik. İki tane rafting alanımız var. Parkurumuz var belirlediğimiz. Olta balıkçılığımız var. Ve insanların buraya gelip bu aktiviteden yararlanırken bu turizmi biraz daha uzatmaları gerektiğini düşündük. Kamp alanları belirledik.
Ha, onu soracaktım. Konaklama çok önemli çünkü.
Çok önemli. Şimdi
Ama ben çadırı sevmiyorum abi.
çadır yoksa burada size bungalov sunabiliyoruz. Bungalov olan tabii kamp alanlarımız var.
Değil mi? Var.
Yakın ilçemiz var. Yine önerilerimiz var bizim bungalov ve çeşitli artık biliyorsun glampingler var, diğerleri var, modern çadırlar var.
Modern çadırlar.
Yani burada bir günü iki güne çıkarmak, iki günü üç güne çıkarmak, her şeyden önemlisi sosyoekonomik bir dönüşüm yaratmak lazım. Yani buradaki halkın para kazanıp buraya daha çok sahip çıkması bizim de daha çok önemsememiz lazım. İşte şimdi onlardan birindeyiz. Buranın en çok ziyaret alan yerindeyiz.
Gidelim.
Terasa doğru gideceğiz. Vallahi köyünden.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Buraya her gelen göz hakkıdır. Daha tam olmamış. Ya o kadar keyifli ki ben de çocukken çok severdim. Böğürtlenler başladı. Gerçi olanların da çoğu gitmiş Hüseyin abi ya.
Çok da lezzetli gerçekten.
Bak abi muhteşemdir. Ben
Kalan gelenimiz gidenimiz ve tadanımız bol oluyor.
bir de bir şey söyleyeyim bak, herkes böyle şey olmasını bekler. Böğürtlenin böyle koyu. Ben de hafif böyle ekşi halini daha çok severim.
Evet, biraz üzümün koruğu gibi değil mi?
Böyle mayhoş mayhoş. Aynen o ekşiliği alacaksın.
Üzümün koruğu gibi. Aynen.
Bu arada biraz daha geç kalırsak yemekler üçüncü kez ısınacak. Biz hızlıca gidelim Hüseyin abi.
Evet. O zaman ben şunu da söyleyeyim sevgili Mert. Şu anda bir yaptığımız 6 yürüyüş güzergahının bir tanesindeyiz. Bu bizim zorluk derecesi en kolay olan, bir zorluk derecesi verdiğimiz ama çok kullanıldığı için de tercih ettiğimiz bir yol. Burası Valla köyünden başlıyor, girişinden. Gördüğünüz orada kulübe vardı. Bilet kesiliyor. Buradan başlıyoruz. 1.1 kilometre sonra Valla'da Burgu Terası'na ulaşıyoruz. Birazdan göreceğiz. Muhteşem bir teras yapılmış.
Gidelim. Abi gidelim vallahi gidelim.
Şimdi gideceğiz, göreceğiz ve harika fotoğraflar çekebileceğimiz bir yer. Bu turu gidiş geliş olarak yaptık. 2.2 kilometreyle bu turu böylelikle bitiriyoruz. Ve bunun gibi 5 tane daha var biliyorsun. Onları da anlatırız yerleri geldiğinde.
Anlatırız abi. Doğa o kadar keyifli ki, doğa o kadar güzel ki.
Aynen. Aynen.
Hüseyin abi mesela sen bizi soldan çekiyorsun, eyvallah bizi görmüşsün. Ama bir sağ tarafa dön de o beton yığınında, o şehirlerde esir hayatı yaşıyoruz hepimiz. Bak şu sağa bir dön abi. Işık tersiyse bir sağa dön abi. Ya bir bak Allah aşkına, buraların bir de sonbahardaki farklı ağaç türlerinin sarardığı dönemler. Hazineyi de buldum bu arada.
Karışık orman.
Muhteşem abi, muhteşem.
Aynen.
Bu arada böğürtleri de buldum.
Ormanda kamp alanları bunlar aynı zamanda. Yani inanın kamp alanları, aktivite faaliyet alanları bunlar.
Evet, evet. Kamp alanları, evet. Gerçekten öyle.
Kastamonu hakikaten bir cennet.
Abi cennet, ah gel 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 bulduk abi. Bak.
Sayın Dekan, zaten burada önemli olan burayı bir marka haline getirebilmek. Buranın güzelliğini hepimiz biliyoruz ama.
Bütün çabamız o
Evet,
Abi siz al
yönde zaten.
gerçekten bir marka haline getirebilmek.
valla ben size bakamıyorum, kusura bakmayın, böğürtlene gitti aklım.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Biz bunları artık sadece çekimlerde, çocuklar nereden bilecek bunu ya?
Gelin.
Şurada çok iyi bir dal var ama bir tek sen oraya uzanabilirsin.
Aa yok abi, diken var abi. O kadar güzel bir yoldan yürüdük ki ağaçların arasında orman, arada inekler, böğürtlenler ama şunun altını mutlaka çizmek istiyorum. Her gittiğim yerde de söylüyorum. Buraya has bir şey değil. Belli aralıklarla çöplükler var. Bunlar dolar, görevliler gelir, alır. Belki bir gün geçebilir sezon. Ama bunlar varken inatla şunu görüyorum yani üzerinde etiket olduğu için gösteremeyeceğim. Yine yenilmiş, içilmiş, atılmış. Ya Allah aşkına toplum olarak şu huyumuzdan vazgeçelim. Yani gerçekten yazık. Gerçekten günah. Şimdi Küre Dağları Milli Parkı'nda bahsettiğimiz Birgi'nin giriş noktası platformuna geldik. Necat abi dedi ki, Mert dedi bir şey söyleyeceğim, öyle yürüyelim.
Öyle yürüyelim. Çünkü gerçekten burası önemli bir milli park. Türkiye'nin 1996 yılında biz ilk etütlerini yaptık. Aslında Valla Kanyonu ve Ilgarı'nın mağarası kadardı. Bugün 37 bin hektarlık kocaman bir milli park 2000 yılında ilan edildi. Buranın bazı ödülleri var. Pan Park kapsamına alındı. Fakat Pan Park şu anda Avrupa'da geçerli değil. Yani milli parklar arası bir network'tü bu. Özellikle korunacak alanı 10 bin hektardan fazla olan alanlar için geçerliydi. Şu an o yok ama yabanıl sertifika aldı bu sefer de. Burada inanılmaz bir yaban hayatı var. İnanılmaz bir fauna zenginliği var. Endemik türler var. Ya dolayısıyla buraya herkesin gelip görmesini, burada yaptığımız projeleri tanımasını, spor yapmasını, gezmesini ve şeyini çok istiyoruz yani açıkçası.
Bu arada şunu da okuyalım. Pınarbaşı ilçesinde bulunan, bu arada dilimi eşek arısı soksun. Açılış anonsunda Pınarhisar dedim, sonra Pınarbaşı diye diye düzelttik ama Pınarbaşı, Pınarhisar beni andı galiba. Valla Kanyonu Milli Park'ın kalbi olarak tanımlanır ve Devrekani Çayı ile Kanlı Çay'ın oluşturduğu bir mucize.
Evet.
Dünyada geçilmesi zor olan, en zor olan kanyonlardan biri ve 8 kilometre gerisini zaten Necat abi anlattı. Platform başlıyor. Hüseyin abi yine tepelere çıkacağız, yine neler göreceğiz. Hadi.